Merhaba, bu programa Gastronomi ve Medya ders kitabının ikinci ünitesinde yer alan Beyaz Perde'de Gastronomi, sinema bölümüyle başlayacağız. Programda sinemanın ortaya çıkışı ve gelişim süreci, sinemanın güçlü yönleri, sinemada gastronomi konulu filmler başlıklarını ele alacağız. Sinemanın ortaya çıkışı olarak 1895 yılında Lumière kardeşlerin para karşılığı bir grup izleyiciye yaptıkları gösterim kabul edilmektedir. Ne var ki sinematografın ortaya çıkmasını sağlayan başka pek çok koşul söz konusudur. Sinematografa giden yolda atılan en önemli adımlardan bir diğeri ise Thomas Edison'a aittir. 1891'de patentini aldığı kinetoskop sinematografa en yakın aygıtlardan biridir. Ancak sinematografın yarattığı etkiyi yaratmaz. Çünkü kinetoskop tek bir izleyicinin kutunun içine bakarak filmi izleyebileceği kısıtlı bir aygıttı. Sinema gibi toplumsal etki yaratacak bir ortamı gerekli kılmıyordu. 1895 yılında Lumière kardeşlerin 50 saniye uzunluğunda çektiği buharlı bir trenin Fransa'daki bir kasabaya varışı ve buradaki yolcuların konu edildiği film izleyicileri şaşkınlığa uğratmıştı. Çünkü gerçeklik hiç bu kadar doğrudan izleyiciyle buluşturulmamıştı. Sinema artan bir hızla o güne dek var olan bütün eğlence biçimlerinin önüne geçmeye başladı. Buna eşlik edecek bir hızla gösterişli, konforlu sinema salonları yapılmaya başlandı. Böylece her sınıftan izleyici sinemaya çekilebiliyordu. 1920'li yıllara gelindiğinde artık kısa, aktüalite ve belge filmlerinin yerini uzun metraj konulu filmler almaya başlamıştı. Sinemanın büyülü dünyası için günlük olayların kayıtları yeterli gelmiyordu. Başta özellikle Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Çin, Japonya, Latin Amerika, Rusya, Almanya, İngiltere sinemanın sağladığı tüm olanakları sonuna kadar kullanmak, değerlendirmek istiyordu. Ancak sinema konusunda asıl lokomotif Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri olmuştu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde günümüze kadar süregelen köklü bir yapılanma söz konusu oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa ülkeleri sinemaya yeterince zaman, emek ve para ayıramazken Amerika Birleşik Devletleri hem endüstri olarak hem de teknolojik yenilikler anlamında pek çok atılım yaptı. Stüdyo sisteminin temelleri atıldı. Zaman içinde Hollywood hem sanatsal açıdan hem de teknolojik açıdan hem de endüstri boyutuyla dünya sinemasına yön veren bir sinema oldu.
Sinema 7. sanat dalı olarak kabul edilmekte hem de önemli bir kitle iletişim aracı olarak işlev görmektedir. Kitleleri peşinden sürükleyen ve aradan geçen yıllara, teknolojik yenilik ve değişmelere rağmen sinemayı çekici kılan kimi unsurlar bulunur. Bu unsurlara göre sinema geniş kitlelere ulaşır, estetik bir haz verir, hayal gücüne hitap eder, güçlü bir hikaye anlatma aracıdır. Gerçekliği kopyalayabilir, yeniden yaratabilir. Sinemada yeme içme kültürüne dair pek çok temsille karşılaşmak olanaklıdır. Beslenme, insanın en temel gereksinimlerinden biri olduğu için hemen hemen her filmde bir restoran ya da yemek sahnesi görülebilmektedir. Film içindeki yemek sahneleri hem bireysel hem de toplumsal değerleri aktaran anlam dizgeleri oluşturur. İzleyicinin parçası olduğu kültür, filmlerde yemek aracılığıyla sinemaya aktarılırken üyesi olduğu sosyal, politik ve ekonomik yapının aktarımında da güçlü ve gizli anlamlar içeren bir temsil zenginliği sağlar. Açlık, mutfağa dair görüntüler, yemek üretimi ve tüketimi, paylaşımı veya paylaşılmaması, yemeğin sunulma ve izlenme biçimleri, çözümlemeye olanak tanıyan derinlikli anlamlar taşımaktadır. Yemek yemeye ve pişirmeye odaklanan filmler biçiminde tanımlanabilecek olan gastronomi temalı filmlerin belli başlı özellikleri vardır. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Anlatı genellikle bir mutfak veya yemek öyküsünün etrafında şekillenir. Ana karakterler bu öykünün parçası olarak kendilerini yemekle ilişkilendirirler. Yeme eylemi basit anlamda temel gereksinimlerimizden biri olan karın doyurmaktan öte içerik ve biçim olarak bir toplumsal analiz alanı sunarlar. Filmde görüntüler yemeğin hazırlanmasından yenmesine kadar her bir aşamayı merkeze alır ve birden anlatı yıldızlaşan yemeğe odaklanır. Gastronomiyi eş deyişle yeme içme alışkanlık ve kültürü filmlerde sıklıkla görülmektedir. Örneğin 2000 yılında çekilmiş olan In the Mood for Love filminde olaylar 1960'lı yıllarda geçmektedir. Filmde bir apartman dairesinin odalarını paylaşan kiracılar yer almaktadır. Çoğu yalnız yaşayan bu kiracılar özellikle akşam yemeklerinde restoranlara uğrayıp sefer taslarına istedikleri yemekleri satın alarak evlerine taşımakta oldukları görülmektedir. Hong Kong'a gidip bu durumu gözlemlemek pek mümkün olmayabilir. Kaldı ki film bir dönem filmidir ve o döneme gitmek de olanaklı değildir. Bu sahneler aracılığıyla Çin'deki yeme içme kültürüne dair bir fikrimiz olabilmektedir. Bazen filmlerde yemek yeme ya da pişirme yalnızca asgari bir ihtiyacın karşılanması olmakla kalmaz, farklı yan anlamlar içerir. Bu konuda örneğin Ferzan Özpetek'in filmleri esin vericidir. Yönetmenin hemen her filminde kalabalık bir sofra görülmektedir.
Türkiye'de doğup yetişmiş ve İtalya'da yaşamakta olan bir yönetmen olarak iki kültürün de temelde ortak noktası olan ailenin ya da aile kadar yakın olan kişilerin sofrada yemekle birlikte uzun sohbetler etmesi onun filmlerinde sık sık karşımıza çıkar. Bu sahneler yalnızca yemek yemeyle ilgili değildir. Aynı zamanda yemek aracılığıyla sosyalleşmenin, bağları kuvvetlendirmenin ya da daha önce konuşulmamış konuların gündeme getirilmesi için en uygun ortamlardır. Filmler yoluyla yemek yemenin sosyal sınıflar arasında nasıl farklılıklar gösterdiği ya da sosyal ortam olarak yemek yenilen yerin nasıl işlevlere sahip olduğuna dair fikirler edinmek mümkün olabilmektedir. Örneğin yakın geçmişe kadar genç sevgililerin buluşma mekanı muhallebiciler olarak betimlenirdi. Evlilik kararları ise aileler aracılığıyla alınırdı. Ancak bugün gerek Türkiye'de gerekse diğer ülke sinemalarında üretilen filmlerde evlenme tekliflerinin çoğunlukla karakterlerin sosyal sınıfının el verdiği en üst noktada bir niteliğe sahip şık bir restoranda gerçekleştiği görülmektedir. Bu yolla evlenme teklif edilen kişiye ne kadar değer verildiği gösterilmeye çalışılmaktadır. Gastronominin yeme içme kültürüne dair sahnelerin filmlerde yer almasının neredeyse kaçınılmaz olduğu görülmektedir. Bunun yanı sıra yakın denilebilecek bir dönemden bu yana teması tamamen gastronomi üzerine kurulu filmler de sıklıkla çekilmeye ve izleyiciyle buluşmaya başlamıştır. Bu filmleri daha önce üzerine konuştuğumuz filmlerden ayıran ise baştan sona konunun yemek yapma, restoran sahibi olma, şef ya da aşçı olma üzerine olmasıdır. Başka bir deyişle yemek adeta bir karakter gibi filmin başrolünde yer alır. Bu filmlerden bazıları daha çok yemek pişiren kişiye odaklanır. Örneğin 2009 yılında Nora Ephron tarafından senaryosu yazılan ve yönetilen Julie ve Julia filmi bu tür filmlere iyi bir örnek oluşturur. Gerçek bir öyküye dayanan filmde Julia Child'ın ünlü bir aşçı oluş sürecinin yanı sıra yıllar sonra ona öykünerek blog yazarlığından aşçılığa merak salan Julie'nin hikayesi anlatılır. Bu iki karakterin profesyonelleşme süreci anlatılırken mutfak en önemli mekandır. Yemek ise bu karakterler kadar önemli bir öge olarak filmdeki yerini alır. Bu programda Gastronomi ve Medya ders kitabının ikinci ünitesinde yer alan Beyaz Perde'de Gastronomi, Sinema bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan sinemanın ortaya çıkışı ve gelişim süreci, sinemanın güçlü yönleri, sinemada gastronomi konulu filmler başlıklarını ele aldık. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.